Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç on altı i'nin yanındayız. Ee, Sportline paket iki bin on üç model yüz yirmi altı binde. Ee, ufak yapılı böyle. Bu Sportline'larda spor şanzıman var. Bunu tanıtacağız size. Bir önceki B M W videomda kırmızısı vardı bunun. Yine aynı Sportline. Ee, üç on altı i'ydi. Bu da beyazı. Beyaz jantlısı, öbürü gri jantlıydı. Bunu biz kendimize aldık, öbürü başkasınındı. Hayırlı olsun diyen herkese teşekkürler. İnşallah daha iyileri, e, sizin de olur. Bu da aynı galeriye çekeceğiz alsat için. Ara sıra videolar gelir. Bununla videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hadi incelemeye geçelim. Yapılacakları sayalım. E, aracı basacağız büyük ihtimalle. Umarım yani bu şekilde yüksek binilmez bu arabaya. Şöyle baktığınızda zaten yüksekliğini görüyorsunuz. Şimdi kirli. Daha yeni aldık arabayı. Yağmur yağıyordu. Biraz önce dolu falan yağdı. Videosunu çekeyim diye on gündür kan-, falan kanal boş. Video bulamıyordum. Videosunu çekeyim diye kirli bir şekilde geldim direkt. Birazdan da hava kararacak, iftar saati yanaşıyor. <laughs> Bakayım bagaj neyin temiz mi? Gerçi bagaj neyin gösterecek bir şey yok da. Bagaj bu şekilde. Babam karton koydu biraz önce. Bir şey koymuştu bagaja kirlenmesin diye. Karton koyduk. yüz yirmi altı bin kilometrede Sportline. İçini falan göstereyim size. Luxury'den farklı olarak burası, e, kırmızı. Şurası da ahşap rengi değil, direkt piyano bilek renginde. Kırmızı dikişler falan var. Bakın daha etiketleri falan hepsi duruyor. Koltuklar kırmızı dikişli. Sunroof zaten olmazsa olmazı. Bakın arka tarafta da dikiş şeyler devam ediyor, dikişler. Bu arada bunun etiketi öbür taraftaki duruyor. Bu taraftakini sökmüşler. Şu kamera da kirliydi, ben onu sileyim. Demin arkamı göremiyordum. Şimdi pol sürüş de yapacağım bununla. G-Max videosu istiyordunuz. G-Max satıldığı için çekemedim. Amerikan Park var. E, L E D far var. E, sisler sarı. Sisleri xenona çevirmemişler. Farlar xenon. Yarası ayna kapağı yok. Eklenecek şeyler var birkaç tane. Şöyle içeri geçeyim. Bakın buradakini de sökmüşler. Buradaki duruyor mu? Buradaki duruyor. Recaro koltuk var bu arada. İki tarafta da var. Ambiyans aydınlatmaları da var. Arka taraftan daha rahat gösteririm diyeceğim de. Arka taraf da aydınlık şu an. Ee, M direksiyon var araçta. Araç şu anda çalışıyor ama hiç ses yok. <laughs> Yarım depo yakıt var. iki yüz elli kilometre menzil var. Araba kirli bu arada. Bayağı bir temizlik istiyor. Bu arada N B T yok ama, e, ekranımız gayet büyük. Küçük ekranlardan değil. Küçük ekranlarda şuradan bir plastik daha geliyor diye hatırlıyorum. Başka gösterecek bir şey var mı? Şu an Genel öbür araçlardan farklı gösterecek bir şey yok herhalde. Sıfır M direksiyon var sadece farklı olarak. Bu arada size bir sürprizim var. Ee, şimdi bu videoda söylemeyeceğim. Bir sonraki videoda bekleyin o sürprizde. Hadi bakalım, kafa bandını takayım, sürüşe geçelim. Evet, şu emniyet kemerimizi takalım. Buraya su damlamış. Şimdi şu M direksiyonu hiç incelemedik. Bir inceleyelim. F birleri var. Şöyle göstereyim. Ekrandan alabiliyorsa kamera. sekiz ileri zaten bunlarda. sekiz e, böyle dinlendirme vitesi. Burası hız sabitleyici, limitleyici kısmı. Bakın şey güzelmiş ha. Alabiliyor muyum orayı? Bakın şimdi. Şu kaça sabitleyicinin, kaça limitleyeceğini ya da sabitleyeceğini orada turuncu bir şekilde belirtiyor. Ee, burası teyp kısmı. Harman Kardon yok. Ses güzel ya, ben beğeniyorum B M W'nin ses sistemini. Zaten e, ses yalıtımı iyi olunca ses sistemi de güzel oluyor. İşte sesli komut var mı? Yok. Ben bir, bir dakika. Telefon Bluetooth'a bağlıydı. Acaba dedim e, ses almadıysa falan onu kontrol ettim. Başka gösterecek bir şey kalmadı herhalde. Yola çıkıyorum. Sese gerek yok. Sunroof'u kapatıyorum rüzgar sesi olmasın diye. Vitesi D'ye takalım. Şu sileceği de bir kere çalıştıralım. Sonra üzerine basıp otomatiğe alalım. El frenini indirip yola çıkalım. Bu arada bunda Sport Plus da var. Sport, Sport Plus, Comfort, Eco Pro olarak ayrılıyor. Sport Plus çok seri ayrı, artı bir de E S P'yi yarım kapalı kullanıyor. Çok atmıyor, yine de tutuyor. E S P'yi komple kapatmış olsak yerinde tutamayız şu an bunu. Emniyet kemeri de hemen kilitledi abi, beni tuttu direkt. Sanayi turu mu yapsak bu sefer? Hadi sanayide dolanalım biraz, sonra çıkalım yukarıya. Bu M direksiyonu şu şekilde tutmayı çok seviyorum. Bundan sonraki videomda size güzel bir sürpriz göstereceğim. Yapılım aşamasını çekemedim. Ama nasıl yaptığımı size anlatacağım. O videoyu da bekleyin. Kusura bakmayın, bayağıdır video atamadım. Video çekmeye vaktim olmadı. Biraz da rahatsızdım. Biraz önce bir dolu yağdı, bir yağmur yağdı. Göreceksiniz böyle ortalık yıkıldı. İnşallah açı güzeldir.
Çok deli hızlanıyor arabaya. Ben bir telefonun şarjını da takayım olmazsa. Bu inekler ne arıyor sanayinin içinde ya? Şu kamera az yamuk kalmış herhalde, onu bir düzelteyim. Yağmur arttı birdenbire. Luxury'den çok çok farklı bu Sportline'ların gidişi. Luxury'ler bu şekilde gitmiyor Sportline'lar gibi. Bu arabayla daha çok video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hatta daha fazla like atıp ee, daha çok izleyip videoyu belli edebilirsiniz kendinizi. B M W ile mi daha çok video gelsin, Doğan'la mı daha çok gelsin, Mercedes'le mi daha çok video gelsin belirtin yorumlarda. Çok sırt yaslıyor ya, bayağı güzel yaslıyor sırtı. Hatta şöyle sportu alalım bir de. Bakın şimdi bunlarda çift sport var bakın. Bu sporta buradan alabiliyorsunuz. Artı bir de bunu da so- sola çektiğinizde e, biraz daha yüksek bir sport şeyi oluyor. Ha, şansımıza trafik tıkandı. Basamıyorum şu an. Sporttan geri şeye çekeceğim, konforta.
Evet arkadaşlar, daha fazla gezmeyeceğim. İftar saati yanaştı. Saat yediye geliyor. Bizim Ankara'da yedi buçuğa doğru okunuyor. Anca eve giderim ben. Ee, ne diyeyim? Böyle bunlar, bu aracın videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.